Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Sana desem ki Mehdi ehli nübüvvettir. 534. mektup. İmam-ı Rabbani desem Mektubat-ı Rabbani'yi kabul etmezsin. Dersin bir de haklısın dersin. Mektubat-ı Rabbani'yi okuyup okutmakta olan İsmail Ağa kabul etmiyor. Sen delil gösteriyorsun. Ben nasıl kabul edeyim dersin. Ama işin sizin için kötü tarafını söyleyeyim. Bir elçi, ehl-i nübüvvet, imam vasfını taşıyan bir kişi kemalatını ishar ettikten sonra karşısındaki kişi küfürle muhavazene olur. Yani fazla bir evsafa gerek yok. Yani sana denir ahirette, bu denmedi mi? Şu söylenmedi mi? Mehdi Duhan suresinde İbn-i Sayyad hadisini okursan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Duhan 10 ve Duhan 10 suresini saklıyordu. O not olarak, dipnot olarak geçer. İbn-i Sayyad hadisinin sonrasında. Duhan 10 ve sonrasında gelen Resul ehl-i nübüvvet Mehdi'dir. İmamet vasfıyla gelmiştir. Kemalatını ishar eder. Bu ishar etmek konusunda ehl-i sünnet denilen zatlar, ehl-i sünnetiz, biz ehl-i sünnetiz diyen zatlar Mektubat-ı Rabbani'de Mehdi'nin 534. mektupta ehl-i nübüvvet olduğunu söylemeye korkuyorlar. Niye? Çıkarlarına ters. Şimdi çıkarlarına ters, şuna ters, buna ters. Şimdi ümmetin geneli sizin gibi değil. Bak, ümmetin geneli sizin gibi değil. Yani sen kurtuluşta zannediyorsun kendini. Yanlışları var. Yanlışları yokken sizin esameniz okunmuyordu. Selefiymiş, şuymuş, buymuş, Ebu Harisler bilmem neler okunmuyordu. Bunu yaz kenara. Şimdi size ahirette söylenir. Sorulur yani. Size şu söylenmedi mi? Bu söylenmedi mi? Şimdi alameti faikeyi görmediniz mi? Resulullah'ın bildirdiği hadislerinde sağ yanağında inciyi andıran gibi işareti görmedin mi diye sana sorulur. Sen şimdi o zaman dansöz olursun orada ama oradaki dansözlüğün geçerli değil. Burada da dansözlük yapıyorsun bilerek veya bilmeyerek.
Şimdi sen benimle bak İsmail'a benimle lanetleşemiyor. Susturacaklar bak. Adi oğlu adiler lafzını yiyor. Deccalat abi 70 bin alim lafzını yiyor. Kafaları kazıtan hariciler. Siz de akılları kıt <laughs> haricilersiniz. Genç. İki türlü harici var. Bir akılları kıt genç hariciler sizler. Bir de kafa kazıtan, yani amelleri üstün olan kafalarını kazıtan hariciler var. Onlar da İsmail Ağa. Sizler de akılları kıt. Niye? Anlayamadığınız şeyi inkar ediyorsunuz. Şimdi onu bunu geç. Benimle de ki sen de Mehdi'ysen, sen de ehli nübüvvetsen, sen bunu söyle. Düçar olacağın şeyi ben de bileyim ta onun geri dönüşü olmasın. Sana gelen bu ilimden sonra seninle mücadeleye girenlerle lanetleşme ayeti var ya, Ali İmran 61 olması lazım. O ayet gereği ben bu el nübüvvet olarak o ayet gereği seni lanetleşmeye çağırıyorum. Bak İsmail Ağa gelemiyor, o kadar lafı yiyor, gelemiyor. Sen delikanlısın, üstünsün, sen büyük bir alimsin, gelirsin adi oğlu, adi. Şerefsiz, haysiyetsiz, din şerefsizi, din haysiyetsizi, din nakıs dinli, nakıs akıllı. Benimle lanetleş Ali İmran 61 gereği. Sen de Mehdi'ysen Allahu Teala'nın benim üzerime, ailemin üzerine, evladı iyalimin üzerine olsun Allahu Teala'nın laneti hem dünya hem ahiret olsun de. Allahu Teala'nın laneti hem dünya hem ahiret olsun de. Kendinin üzerine, ailenin ve evladı iyalinin üzerine. Hem dünya hem ahiret. Ben de deliyim ya, bak bir sürü şey yazdım. Ben bunları yazar çizerken sen neredeydin? Mal. Malın önde gideni. Şimdi ben de Mehdi değilsem, hani hiçbir şey geç, tamam mı? Hiçbir şey geç. Ben ehl-i nübüvvet, Allahu Teala'nın vahiy yakınına muhatap olmadıysam, bak vahiy yakınına, bu kemalatına mazhar bir kişi değilsem, yani bak vahiy diyorum, Mehdi, siz herkes zannediyor ki normal bir vasıfta bir zat. Bunların hepsini açıkladım. Ben seni dinlemek zorunda değilim ama senin benim dediklerimi dinlemek zorundasın. Akıllıysan, kurtuluş talep ediyorsan. Allahu Teala'nın kullarla ilgili, bak kullarıyla ilgili muhafazane ettiği en büyük şeylerden bir tanesi Resullerini ortaya kıstas olarak koyması. İnanılıp inanılmaması olayı. Ve sen bana Resulullah'ın bildirdiği halde onu inkar eden Muhammed'e indirileni inkar etmiştir buyurduğu halde sen çok kaşınıyorsun. Ama ben de bileyim sen düşer olacaksın ahirette cehenneme de ama geri dönülmez bir merhale olsun. Ben de sahteysem benim için olsun. Adi oğlu adi. Ama ben biliyorum ki yakinen biliyorum. Bu bana ayan. Ortaya koyan ilimler ve nurdan da sağ yanağında inci yanlarınız gibi işaretten de videoyu atarım alta. Oradan görürsün. Anladın, kavradın.